Kültürlü olması, hayatın merkezinde, kalbinde yer alması için ben de ekibim önce kadın, önce anne diyerek çalıştık, ürettik, karıncalar gibi çalıştık, dev eserler bıraktık ve sizlerle birlikte ne yaptık? Beylikdüzü'nü marka yaptık. Teşekkür ediyorum sizlere. Az önce izlediniz, izledik. Biz göreve geldiğimiz zaman Beylikdüzü'nde bankamatik yoktu, bankamatik. Otobüs yoktu, tiyatro, sinema yoktu, kültür merkezi yoktu, spor salonu yoktu, öğretmen evi yoktu. Yani Beylikdüzü kendi haline bırakılmış ve ev fiyatlarının 5-10 bin TL olduğu, insanların bir anlamda mağdur ve hizmet mağdur olduğu bir bölgeydi. Biz ne yaptık? Kadınlardan güç alarak, kadınlardan dua alarak, kadınlarımızı daha mutlu etmek için onların yarınlarda daha emin adımlarla, daha güçlü, daha muktedir bir hayat sürmesi için çalıştık, çalıştık ve ürettik. Neler yaptık? Beylikdüzü'müzü yaşam vadisine kavuşturduk. Önceki gün gazeteci soruyor. Yaşam Vadisi'ni Vehbi Orakçı ben yaptım diyor. Sen de ben yaptım diyorsun. Kim yaptı diye soruyor. Verilen cevap ne? Ona kızdım, başkan oldum. Gerçek cevap ne? Yaşam Vadisi'ni Vehbi Orakçı yaptı, biz yaptık, siz yaptınız. Çünkü Yaşam Vadisi dediğimiz Kavaklı Deresi'nin zehir saçarak aktığı, Marmara Denizi'ne girmenin mümkün olmadığı simsiyah bir atmosfer vardı. Ve biz ta 30 sene önce bir mühendis olarak ölçüm yaparken Allah bu vadiyi vermiş, niye bunu kirletiyorlar, niye buraya proje yapmıyor diye hayaller kurduk. 30 sene önce. Başkan olduğumuz zaman da önce arazi, ardından altyapı, dere ıslahı, on binlerce fidanla yaşam vadimize ruh verdik, can verdik, değer verdik ve yaşam vadimizi Türkiye'nin ve İstanbul'un en büyük çevre projesi olarak 1,5 milyon metrekare alanıyla Yaşam Vadisi'nde yaptık, halkımıza sunduk. Güle güle kullanın. Asırlar boyunca o vadi var olmaya devam edecek ve sizlerin diktiği ağaçlarla beraber büyümeye, gelişmeye devam edecek.
Peki sonraki başkanlar ne yaptılar? Peyzaj, çiçek, böcek ve kurdele kestiler. O yüzde kaç? %10. İsteyenle televizyonda yüz yüze halk huzurunda tartışmaya hazırım. Yaşam Vadisi'nin %90'ını yapan biziz. Arazi, altyapı, dere ıslahı. Dolayısıyla kalan %10 yapanlara da teşekkür ediyoruz. 2. Eğitim vadisi yaptık. Kadınlarımıza Güçlü Kadın Projesi için alan tahsis ettik. Kültür merkezimizi yaptık. Atatürk Kültür Merkezi, sosyal tesisler, spor salonları ve Hasan Doğan Stadı, 14 okul. Ben çok anne görürüm ki genç başkanım, evladım, sizin yaptığınız okulda çocuğum ilkokul okudu. Ardından ortaokulda aynı benzer okulda okudu. Liseye geldi, yaptığı lisede okudu. Üniversiteye gitti, öğretmen oldu geldi. Atandı okulda sizin yaptığınız okul. Yani bir genç kızın ve annesinin hayatına okuduğu ilkokul, ortaokul ve liseyle dokunmak. Ve ardından öğretmen olup geldiğinde de görev aldığı okul yapmış olmak çok büyük bir şeref. Yani biz önce anne, önce eğitim, önce gençlik, önce kültür, önce sanat dedik ve Beylikdüzü'nü böylece Beylikdüzü yaptık. Az uyuduk, çok çalıştık. Karıncalar gibi çalışıp dev eserler bıraktık. Çünkü biz hizmetsizliğin, çünkü biz hayat şartlarının zorluğunun acısını çektik. Hep anlatırım. Erzurum'da ta 45 sene önce annem rahatsızlandı, doktor yok, hastane yok, elektrik yok, telefon yok. Yaşı 37, yaşım 9. Bir de kardeşim var 1 yaşında. 40 gün boyunca anneciğim inledi. Şunu içirin, bunu yedirin, terletin. Baktılar ki olmuyor. Kar kızağıyla, atlarla Erzurum'un Ücra köyünden 8 saat düşe kalka asfalta vardılar. Ardından minibüsle Erzurum hastaneye vardılar. Ve geç kaldığı için anneciğim, Rabia anneciğim, Melek anneciğim 37 yaşında, gencecik yaşta Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bu acıyı çeken Vehbi Orakçı, Allah ona makam bahşettiğinde eğer bu acıyı unutup doktorsuzluğun, hizmetsizliğin, elektrik olmayışının, yol olmayışının acısını unutup eğer makamdayken keyfe dalar, çıkar için, haram para için, haram servet için halkını, gençlerini, kadınlarını unutursa vicdanı kurusun.
Bizim vicdanımız var, hamdolsun. Çünkü bizim annemiz bize ikramı öğretti. Bizim okulumuzda öğretmenler vardı bekar. Köyde çünkü lokanta yok, fırın yok, bakkal yok, ne yapardı anneciğim? Her pişen yemekten oğlum al öğretmenlere götür. Onlar bekar, annesi yok, babası yok. Her gün istisnasız ne pişerse bizde, o da giderdi öğretmenlerimize. Biz bunu öğrendik. Yani biz okumamanın, geç okumanın, doktorsuzluğun, telefonsuzluğun, elektriksizliğin acısını çektik. İşte biz bu acıyı halkımıza hizmetle, okullarla, yaşam vadisiyle, eğitim vadisiyle, kültür merkeziyle ve tam 136 eserle taçlandırdık. Beylikdüzümüzü sizlere sunduk. İşte bugün de onun bir anlamda kutlama yıl dönümü. Bugünümüz, hizmetlerimiz, kardeşliğimiz kutlu olsun. Peki biz bunları yaptık. Çok çalıştık, tasarruf ettik ve bizi birileri kenara koydu. Peki dedik, eyvallah, çekildik. 15 yıl geçti, 3 başkan değişti. Eğer Beylikdüzü'nde Yaşam Vadisi gibi, Kültür Merkezi gibi, Hasan Doğan Stadı gibi, Atatürk Öğretmen Evi gibi, Huzur Evi gibi, belediye binası gibi bir eser varsa bana gösterin, özür dileyeceğim. Vehbi genç yaşta kadınlarla, eğitimcilerle el ele verdi ve bu şehri abad etti. Bizden sonra 3 başkan 15 yıl maalesef ve matavuf kalıcı, dişe dokunur tek eser yok. Varsa göstersinler, özür dileyeceğim. Ve kadınlarımızın en çok sevdiği, bugün dahi başkanım ne olur yapın dediği projemiz var. Neydi o? Beylik pazarını biz yaptık, birileri yıktı. Ne yapacağız? Beylik pazarını Barış Mahallesi'ne, Beylikdüzü'ne yeniden yapacağız. Hayırlı olsun. Aynı yerinde daha güzel, daha modern, daha sağlıklı, daha şık, otoparklı, sosyal tesisiyle bir kompleks olarak yapacağız. Hayırlı olsun. Çünkü